Üzerinden akım geçen düz tele etki eden manyetik kuvvet nelere bağlıdır? Değerli arkadaşlar, üzerinden akım geçen düz bir tel manyetik alan içerisinde bulunduğunda manyetik alan vektörü burada N'den S'ye doğrudur. Mıknatısın N kutbundan S kutbuna doğrudur. Manyetik alan vektörü yönünde arkadaşlar dört parmağımızı tuttuğumuzda ve sağ elimizin dört parmağını tabii ki sağ elimizin baş parmağını akım yönünde tuttuğumuzda sağ elimizin avuç içi manyetik kuvvetin yönünü gösterecektir. Sağ elin avuç içi manyetik kuvvetin yönünü gösterir. Oluşan bu manyetik kuvvet, tele etki eden bu manyetik kuvvet B'ye yani manyetik alan şiddetine, manyetik alan şiddetine, İ'ye yani düz telden geçen akım şiddetine, L'ye yani telin uzunluğuna ve alfa açısının sinüsüne yani manyetik alan ile eğer ki tel arasında bir açı varsa bu açının sinüsüne de bağlıdır. Eğer ki manyetik alan ile tel birbirine dik ise, manyetik alan ile tel birbirine dik ise açımız doksan derece olacağından manyetik kuvveti bir sinüs doksan yani sinüs doksan bir olduğu için bir şeklinde de bulabiliriz. Yani düz tele etki eden manyetik kuvvetin büyüklüğü gençler, tekrar edersek, manyetik alan şiddetine, akım şiddetine, telden geçen akım şiddetine, telin uzunluğuna var ise eğer ki doksan derece değilse, doksan derece ise bir olduğu için yazmaya gerek yok. Açımız doksan dereceden farklı bir açıysa sinüs alfa yani alfa açısına da bağlıdır. Yani manyetik alan ile L arasındaki uzunluk arasındaki açıya da bağlıdır arkadaşlar. Manyetik kuvvetin yönü sağ el kuralıyla bulunur. Manyetik kuvvet arkadaşlar düz tele etki eder ve onu harekete geçirir. Telimiz manyetik kuvvet yönünde hareket eder. Görüşmek dileğiyle, herkese başarılar.